Boşluk doldurma soruları var. Boşluğun nerede olduğuna tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şurada bir boşluk var değil mi? Bu boşluktan sonra bir miktar daha ifade var. O ifade bizim için hocalarım çokça değerli. Öncesi yüzde yirmi oranında, sonrası ise arkadaşlar boşlukların yüzde seksen oranında daha değerlidir. Yani sonrasına bakmak çok çok önemli.
Hmm.
Yaran nukkadu, yara görmektedir, düşünmektedir. En nukkadu, nakidin çoğulu, eleştirmenler. Enner rivayete roman, etet minet tarihi, tarihten geldiğini düşünmektedirler. Romanın, yani roman dediğimiz yazı türünün tarihten geldiğini düşünmektedirler. Ve min hikayatil esfari, yolculuk hikayelerinden, vel mugamerati, maceralardan ve tefasili, ayrıntılardan, şöyle bir şeyin ayrıntılarından. Tüm şıklar eliflamlı ve çoğul isim olduğuna göre muzafun ileyhi bizden istiyor. El yevmiye ise o muzafun ileyhin sıfatı olabilir. Günlük. El yevmiye ismi mensup ve boşluktaki ismin sıfatı lil hayati. Hayatın günlük şöyle şöyle ayrıntılarından gelmiş olduğunu düşünmektedirler. Anlam, anlamlara bakalım arkadaşlar. Eşşeraih hepsi cemi zaten eliflamlı. E, şerihatun şeraih dilim. Hayatın günlük dilim ayrıntılarından olmaz. Meraci' kaynaklar, hayatın günlük kaynak ayrıntılarından olmaz. Vediatun vedai' e, emanet, mevduat, hayatın günlük mevduatı. Yani biraz bankacılık gibi bir şey. Bakın hiç uymuyor. Et-talai ise arkadaşlar taliatun çoğuludur. Öncü, önde olan, hayatın günlük önde olan ayrıntılarından hiç uymuyor. Ama vakıanın çoğulu el-vakai arkadaşlar bal gibi uyar. Çünkü hayatın günlük olaylarının ayrıntılarından. Hayatın günlük olayların ayrıntılarından, maceralardan ve bir de yolculuk hikayelerinden geldiğini düşünmektedirler. Vakıatun vakai' günlük olaylar. Yani tamamını koymasak da arkadaşlar el yevmiyeyi sıfat olarak koysak yine yeterli. Günlük olaylar olur. Günlük öncüller, günlük önde bulunanlar olmuyor. Günlük emanetler öncesine uymaz. Günlük kaynaklar uymaz. Günlük dilimler yine uymaz değil mi?
İkiye bakalım hocalarım. İkiye es-sekafetü kültür diye başladı. Yani kültürü tanımlayan bir metin. Es-sekafetü kültür hiye şudur. Ee, hemen şıklara bakıyorum. Tamamı müennes bir kelime ve sonrasında insaniyetün dediğine göre insaniyetün ismi mensup olup önceki ismin sıfatıdır. Es-sekafetü kültür insani, insan kaynaklı bir nedir? Bakın devamını okumasanız bile çözersiniz. Gelin öyle yapalım. İnsani bir olgudur. Zahiratun insaniyetun uyar mı? Uyar. Kültür insani, insana ait bir olgudur. Zahiratunun olgu anlamını bilirseniz yaparsınız zaten. Muadeletün dengeleme, eşit olma. İnsana ait bir eşit olma. Uymadığını görüyorsunuz değil mi? Tezkiratun bir bilet, insani bir bilet veya da bir hatırlama. Güzel durmuyor. Munazzametun insaniyetun kültür insana ait bir kuruluştur, örgüttür. İnsana ait örneklerdir. Yani belki kısmen uyabilir. Ama insani bir olgudur, bir e, anlayıştır. Çok daha güzel oluyor. A şıkkı arkadaşlar kesinlikle doğru cevap. Bakalım tekrar. Kültür insani bir olgudur. Fehiye bu kültür. Tuabbiru ifade eder an insaniyetil beşeri. Ee, insanların yani beşer dediğimiz varlıkların insanlığını ifade eder. Ve bihada böylece bununla fehiye kültür tu'teberu fasılen nev'iyyen. Tu'teberu kabul edilir. Fasılen ayrıcı, nev'iyyen tür. E, çeş, bir tür ayrı ayrım, bir tür ayrıcı kabul edilir. Beynel insani ve sairil kainatil hayyeti. İnsan ile diğer canlı varlıklar arasında bir tür ayrıcı unsur kabul edilir. Yani ne yaptı arkadaşlar? Yapmış olduğu şey şu oldu. Önce kültürün ne olduğunu söyledi. Sonra da kültürün tekrar e, boşluğa yardımcı olmak için yardımcı öğelerini zikretti. Eğer çok kendinizden eminseniz devamını okumayabilirsiniz. Ama mesela E şıkkındaki emsile uyabilir. Emsiletün insaniyetün insana ait örneklerdir diyebilir. Bunun olmadığını anlamak için tekrar cümleyi okumakta, en azından hızlı bir şekilde bakmakta büyük fayda var. Tamam arkadaşlar, geçiyoruz burayı. Yani burada şunu sormuşlar. Bunu soran hocamız zahira kelimesinin anlamını sormuş. Zahira olgu demek, çokça fazla değerli bir kelimedir modern Arapçada. Evet. Yubrizu et-turasu el-mi'mariyyu es-surete.
Es-sura zaten müennes olduğu için ne yapmaz arkadaşlar? Turasın sıfatı olmaz. Zaten camit bir isim es-sura. Değil mi? Resim demek, fotoğraf demek. Turas kültür. Aynı şekilde yine kültür anlamına, bir şey affedersiniz, miras anlamına geliyor. Beraze yebruzu ortaya çıkmak, ebraza yubrizu ortaya çıkarmak, göstermek. Yubrizu ortaya çıkarmaktadır. Et-turasul mi'mariyyu mimari kült, e, miras, e, kültür de denebilir. Mimari miras ortaya çıkarmaktadır. Es-surate resmi. Bakıyorum tamamında ismi mensup ve bir sıfat var. Yani anlamından gidecek olursak mesela dikkat edin. Es-suretel fevdaviyete kaotik bir resim ortaya koymaktadır. El-feshiyete feseha yefsahu feshetmek, iptal etmek. İptal resmi. El-i'tibariyete öznellik yani subjektiflik resmi. En-nematiyete e, nematun tarz, nematiyyun tipik, standart. Mimar e, kültürü, mimari kültür tipik bir suret, resim ortaya koymaktadır. Bakın nematiyye uyuyor ama anlamını bilirsek tabii. Ez-zahiriye ise olgusal resim. Peki şimdi bakın D şıkkı burada iyi durdu. Onu da ifade etmiş olayım. E, mimari kültür şöyle bir resim ortaya koyuyor. Ne hakkında? An tarihil mekani. Mekan yani yer tarihi ve irsihi es-sakafiyye ve o yerin kültürel mirası hakkında bir resim ortaya koyuyor. Çünkü liennehu bu miras veya da bu kültür ya'kisu yansıtır ihtilafe zurufil bi'etil mütevaliyeti alel mekani coğrafiyen ve münahiyen. Hmm. Zuruf şartlar arkadaşlar. Bi'e çevre, el mütevaliye zurufun sıfatı olup peş peşe gelmek, birbirini takip etmek. Değil mi? Coğrafiyen belli zaten. Münahta biliyorsunuz iklim. Çünkü kültür mekanda olan, mekanda coğrafi ve iklimsel olarak birbirini takip eden çevre şartlarının değişikliğini yansıtır. Çevre şartlarının değişikliğini ortaya koyar, yansıtır. Farklılığını veya. Şimdi el-fevda e, anarşi demek. El-fevdaviyyu kaotik. Kaotik resim yani karmaşa. Devamında bir karmaşalık var mı? Yok.
El feshiye iptal resmi, devamında bir aykırılık olması lazım ki iptal diyebilsin. Yok. El-i'tibariye e, öznellik yani subjektiflik. Herkesin kabul, yani ne diyelim, tarafsızlığın e, tersi, yani taraflı olma özelliğini yansıtır. Öznel olabilme, kişisel olabilme özelliğini yansıtır. Devamında yine öyle bir destek bir şey bulamayız. Ennematiyye tipik standart resim. Değil mi? Kendine özgü, tipik, standart resim. Bakın D şıkkı ne yaptı? Daha mantıklı durdu. Bu soru kolay değil arkadaşlar. Çünkü nemat kelimesini bilmek lazım. Namatun, enmatun cemisi çok kullanılmaz. E, tarz, metot, yol, yöntem demektir. Ennematiyyu bu tarza ait. Yani tipik, standart. Evet, geçelim arkadaşlar dörde. Kâne irtibatu eyyi sekafetin bi masiriha. İrtibat kelimesi biliyorsunuz B ile kullanılır. Zaten kullanmış. Bakın şurada bir B harfi ceri var. Masir aynı zamanda bu kelimenin anlamını çok iyi bilin arkadaşlar. Sonuç, netice. Eğer bunun arkadaşlar ismi mensubunu görürseniz masiriyyün hayati önemli, oldukça önemli anlamına gelir. Ama ismi mensup değilse eğer netice, sonuç demektir. Herhangi bir kültürün bir masiriha kendi neticesiyle ilişkisi vardır. İlişkisi olur. La yenfi ortadan kaldırmaz. İhtivaeha la yenfi ihtivaeha ala bu gıyemin olması lazım. Bunun e, yani mimin üzerindeki şeddenin hiçbir şekilde okuma şansı yoktur. Bunun yanlış olduğu kesin. Büyük bir ihtimalle orada da hatalı çıkmıştır. Gıymetün gıyem. Yani Türkçemizde var olan gıymet kelimesinin çoğulu. Gıymetün cemisi kıyamın gelir. Şedde olmaması gerekiyor. La yenfi nefyetmez, ortadan kaldırmaz. İhtivâehe içeriğini, neyi içeriğini, neyi içerdiği ihtiva ala ile kullanılır. Yani şuradaki ala harfi ceri ihtiva mastarına taalluk eder. Ala kıyamin değerleri. Nasıl değerler? İşte o sıfatı biz bulacağız. Ala medel usuri. Asırların geçmesine karşın asırlar geçtikçe şöyle değerleri e, içermesini de ortadan kaldırmaz.
Şimdi arkadaşlar hiç cümleyi dikkate almasanız bile gıyam kelimesiyle beraber sıfat mevsuf ilişkisini koyun, rahatlıkla yaparsınız. Nasıl değerler? Ala kıyemin zailetin, yok olan değerler. Yani yok olan değerler olur mu? Kültüre uyar mı? Kültür zaten devamlılıktır. Değil mi? Zaileyi aldı, attınız. Atiyetin atayatu, karşı durmak, baş kaldırmak. Yani isyankar değerler, baş kaldıran asi değerler. Kültürle uyuşur mu? Uyuşmaz. Halidetin ebedi değerler. Ala medel usur zaten bunu destekliyor değil mi? Ebedi olan ne yapar? Asırlar boyu devam eder. C şıkkı kesinlikle doğru cevap. Hafitetin suskun, sakin değerler. Anlam uymuyor. Azil, aziletin arkadaşlar azela ya'zilu uzaklaştırmak, azletmek, tecrit etmek, e, izole eden, uzaklaştıran değerler. Kültürün uzaklaştırmayla alakası değil, birleştirmeyle alakası olması gerekiyor mantık olarak. Yavaş gittiğimin farkındayım hocalarım ama tekrar böyle bir konuyu ciddiye almak, e, farkındalığı oluşturmaya gayret ediyorum. La yekunu şi'ru hulukan. Şiir bir ahlak, bir huy değildir. Olamaz. İlla izâ kâne, ancak olduğunda, ne olduğu zaman, şuradaki an harfi ceri oldukça önemli. Çünkü demiştim ki boşluğun sonrası yüzde seksen önemlidir. An harfi ceri burada ne istiyor? Ba'is mi, kabit mi, gabil mi, carih mi, natici mi? Kesinlikle natiç. Çünkü netece'an bir şeyden kaynaklanmak değil mi? Netece, bak Fadime Hanım yazdı sağ olsun. Yani metinlerde okuyoruz değil mi arkadaşlar? Yani e, ben de okuyorum, sizlere izah ediyorum. Netece'an geçtiğini mutlaka defalarca söylemişimdir. O yüzden bu gibi sınavların aslında özü e, modern metinleri okuyabilmek, anlayabilmektir. Bu sorunun cevabı kesinlikle natice olacak. Niye? Çünkü diğerleri an harfi cerini istemezler. E, ana yuani muanat ise katlanmak, musibette e, göğüs germek. El muanat aynı zamanda da musibet demektir. Şiir bir ahlak, bir huy değildir. Ancak İzâ kâne naticen, eğer ortaya çıkmışsa anil muanati, bir sıkıntıdan kaynaklanmış ise fevahdetul muanati, bu sıkıntının birliği tec'alu şi'ra, şiiri yapar, akdara, daha güçlü yapar, alahtirakil ahari, Başkasını ya da diğerlerini ortadan kaldırmaya daha muktedir olur. E, haraka yırtmak biliyorsunuz. İhtaraka aynı manada. Harika oradan geliyor zaten. Diğerlerini e, ortadan kaldırmada daha muktedir olur. Daha muktedir yapar. Sıkıntının ortaya çıkardığı birlik şiiri diğerlerini ortadan kaldırmaya daha muktedir hale getirir. Ba'isen gö- göndermek, hani gönderen, an istemez. Kabiten kebete yekbidu bastırmak, an istemez, direkt mef'ul alır. Gabilen kabul eden, hiç harfi cer istemez, direkt mef'ul alır. Carihan yaralayan, direkt mef'ul alır, an istemez. Harfi cerle hallettik. Temekkene min, değil mi arkadaşlar? Mutlaka soruldu defalarca, yine sorulabilir. Temekkene ulemâ'u. Bazı bilginler yapabildi. İstata'a ile aynı manadaydı. Ne yapabildi? Min isbati nev'in min eşcari nehilin. Min eşcari nehili temri. Bazı bilginler, niye bazı diyorum? Arkadaşlar çoğul isimler eğer nekra gelirse baziyet bildirir. Şimdi ca'er ricalu adamlar geldi dersiniz. Ama ca'er ricalun derseniz bazı adamlar geldi demek zorundasınız. Nekra isim eğer nekra e, cemi olursa veya da cemi bir isim nekra gelmişse baziyet bildirir. Bazı bilginler hurma ağaçlarının yeni bir hurma ağaçlarının bir türünü ortaya koydu. Ortaya koyabildi. Nasıl bir türmüş bu? Kânet tuzra'u ekilen, yetiştirilen fi daffetil garbiyeti, e, Daffe garbiye arkadaşlar Filistin'de bir bölge aynı zamanda. Daffe yaka demek. Batı yakasında. Bir cenubi Filistin'e, Filistin'in güneyindeki batı daffe yani batı yakasında yetiştirilen bir hurma ağaç türünü ortaya koyabildiler. Belirleyebildiler. Ba'de garsi buzurin ve bizrun buzur tohum. Tohumlarını ektikten sonra garase yagrisu gars dikmek, ekmek. Tohumlarını diktikten sonra. Şimdi e, sonrasında bir muzari fiil var. Ya'udu mu, yugarinu mu, yemilu mu, yufidu mu, yemnehu mu? Değil mi? Sonrasında yüzde seksen değerli bir kelime var demiştim. Şurası yüzde seksen değerli. O zaman tarih ile öncesindeki bu fiilin irtibatının çokça güçlü olması şart.
Filistin'in güneyinde, batı yakasında ekimi yapılan, ziraatı yapılan bir tür hurma ağacını tespit edebildiler bazı bilginler. Ba'da garsi büzurin e, tohumlarını ektikten sonra. Tarihuha, onun tarihi ya'udumu yugarinum, işte o fiilin fail oluyor tarih gelmesi. İla var. Değil mi? Bakın şu ilada hemen virgülden sonra, boşluktan sonra çokça değerli. O zaman buradaki hocalarım şu fiil, muzari fiil ne yapması lazım? Şuradaki harfi cer istemesi lazım. İlâ nahvi elfey amin madat. Madat e, cümlesi arkadaşlar şuradaki bin sayısına gider. iki bin yıl. Nahvi yaklaşık demek biliyorsunuz. Yaklaşık geçen iki bin yıla, yaklaşık geçen iki bin yıl öncesine tarihi ne yapan? Tarihi dönen. Ade yaudu ila ile kullanılır. Ama yugarinu kıyaslamak bir şeyi bir şeyle B isteyebilir ikinci mef'ulün başında. İla istemez. Male yemilu ila arkadaşlar meyletmek demektir. Ama e, geçen iki bin yıla yaklaşık iki bin yıla meyleden, tarihi meyleden olur mu? Male ila ister. Bunu birçok arkadaşımız büyük ihtimalle yemilu yapmıştır ama yanlış. Çünkü anlam uymuyor. Yufidu ila istemez arkadaşlar. Yufidu direkt mef'ul alır. Zaten anlamı da uymaz. Yemnahu iki mef'ul alır. İla istemez. Vermek, bağışlamak demektir. Yaudu tarihuha tarihi dönen. Ha zamiri nereye dönüyor arkadaşlar? Ha zamiri şuradaki hmm, bakın e, eşcar kelimesine döner değil mi? Bir tür hurma ağacını tespit edebildiler. Kânet tüzra'u, dikkat ederseniz kânet zaten müfret müennes devam etti. E, ziraatı yapılan ve bu ziraatı yapılan ağacın da tarihi geçmiş iki bin yıla dönmektedir. Nahvi kelimesi yaklaşık demek buradaki anlamı. Hocalarım gelin son soru yapalım. Sonra çayı hak edelim. İnne ehemmiyete ta'limi ve tedribi tikaniyye vel miheniyye. Ee, tikani teknik zaten. Miheni mesleki. El mihnetu meslek. El miheni mesleki veya profesyonel demek aynı zamanda. Şüphesiz ki eğitimin ve e, talim arkadaşlar aslında öğretim. Tedribe daha çok eğitim diyebiliriz. Şüphesiz ki eğitim ve mesleki ve teknik öğretimin önemi öğretimin ve teknik ve mesleki eğitimin önemi innenin ismi ehemmiye arkadaşlar, değil mi? O zaman A, B, C, D, E şıklarındaki muzari fiil ne yapar? Ehemmiyeyi ifade eden innenin haberi olur. Zaten hepsi de müennes gelmiş. Ehemmiye müennes olduğu için. E, fi kudratihi ala. Kudret ala ile kullanılır. Ala kudretin taalluku. E, gücün, gücünde, neye gücünde? Ala tehilil kuva el beşeriyeti el müderrabeti. Eğitim verilen insan güçlerinin rehabilite edilmesine gücündeki şu olur. E, Derrabe yüderribu tedrib eğitmek. Liduhuli sukil ameli. Suk çarşı biliyorsunuz. Amel çalışma. Çalışma pazarına ya da çarşısına girmek için. Dımne musteveyatil amelil miheniyye. Mesleki çalışma seviyeleri arasına arasında çalışma e, pazarına girmesi için eğitimli insanların eğitimli güçlerini rehabilite etme gücünde e, mesleki ve teknik eğitimin önemi ne yapmaktadır? Teteaklamu uyum sağlamaktadır. Peki neyle uyum sağlıyor? Belli değil. Değil mi? Tebruzu öne çıkmaktadır. Fi kudretihi kendi gücünde öne çıkmaktadır. Beraze yebruzu tebruzu öne çıkmak mana güzel. Teteharraku fi kudretihi kendi şunu rehabilite etme, ehil hale getirmedeki gücünde hareket ediyor. Bir anlam ifade etmez. Ee, Te'amelu arkadaşlar amile ya'melu ala harfi ceri gelseydi, şuradaki ala harfi ceri tabii ki kudrete gidiyor. Bir şey üzerinde çalışmak anlamına gelirdi. E, tatlu'u okuyabiliriz son şıkkı. Tattali'u okuyabiliriz. E, tattali'u ala bir şeye vakıf olmak. Yani eğitim ve mesleki ve teknik öğretimin önemi vakıf olmaktadır diyemeyiz, değil mi? Tali'a yatla'u tatla'u olsa üst kata yükselmek, çıkmak. Tatlu'u olsa güneş doğmak. Bakın hiçbir anlamı da ne yapmıyor arkadaşlar? Oluşmuyor. Şimdi yaptığım gibi arkadaşlar ne yapın? Bunu üç türlü okuyabiliyoruz sarf bakımından. Tattali'u, tatla'u dördüncü baptan, tatlu'u üçüncü, birinci baptan okuyabiliyoruz ama hiçbir anlamı da buraya uymuyor. Değerli arkadaşlar bu sorunun cevabı öğretimin ve bir de mesleki ve teknik eğitimin önemi temayüz etmektedir, öne çıkmaktadır. Fi kudretihi şu gücünde yetişmiş insan e, kalifiyesini ya da güçlerini, kuvvetlerini ehil hale getirmedeki gücünde ortaya çıkmaktadır. Kendini göstermektedir.
Peki arkadaşlar, sizlerden soru varsa alalım. Buyurun. yedinci soruda kalmış olduk. Evet.
Hocam bu rehabilite etmeyi yani böyle mi ezberleyelim yani rehabilite etmek şeklinde mi ezberleyelim?
Bunun tabii bir anlamı Muhammed Hocam rehabilite etmek. Bu şekilde ezberleyin ama hani şunu da bilirsiniz. Ehlun kelimesinden geldiği için ehhele tefil babında ne demektir? Ehil hale getirmek. Yani kalifiye, nitelikli hale sokmak. Kelimenin anlamında bir ehil hale getirmek olduğu için rehabilite etmek biraz daha böyle batı tarzı bir ifade. Ama siz bunu Arapçasından giderek, giderek ehil hale getirmek, eğitmek, kalifiyeli ve nitelikli hale sokmak şeklinde ezberlemeniz daha faydalı bence.
Hocam bir de bu dördüncü soruda Halide Ebedi dedik ya.
Hı hı.
Buna kalıcı manası da verebilir miyiz?
Tabii kalıcı ile ebedi aynı şey değil mi Muhammed Hocam zaten?
Yani hemen hemen.
Değil mi? Kalıcı değerler, ebedi değerler aynı şey. Zaten halidine fiha'daki ayet-i kerimeden çok rahat bilirsiniz bu ifadeyi.
Tamam hocam, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Peki. O zaman arkadaşlar yarın akşamki dersimizde sekizinci sorudan başlamak suretiyle güzelce devam eder. İnşallah bu sınavı da çözeriz. Çünkü ben değerli görüyorum. Şu ana kadar yapılmış olan YÖKDİL sınavlarının en zor olarak biliniyor. Eğer en zoru buysa biz de çözeriz diyerek iddiamızı ortaya koyalım. Ve güzel kelimeler ezberleyin. Size bakın rahat şunu söylerim arkadaşlar. Bol metin okuyun. Bir, bir iki sınavdaki soruları, e, kelimeleri ezberleyin. Kelimeleri, terkipleri, harfi cer kullanımlarını ezberleyin. O bile size yetmiş aldırabilir. Yani işte iki bin yirmi üçün Y D S'si ve YÖKDİL'inde çıkan iki sınavda çıkan sorularda yabancı kelimeler, harfi cerler ve terkiplerin tamamını ezberleyin. Repertuarınıza alın. E, kırk beşi yetmiş yapabilirsiniz. Ve bir de bol bol metin okuyun basın Arapçasından ki hızlı okumanız gelişsin. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere yarın.